Araba birazcık bir çeker misin? Kanlı araba gizemi araştırıyoruz bugün sizlerle birlikte. Bu kanlı araba baba. Bu hatırlamazsınız ama bu kanlı araba baba olabilir çünkü çok kanlı var. Ve diğer de oğul kanlı araba. Muhammed gelir misin? Ama yanımda dur. Ya da ben birazcık bir geleyim şöyle. Dur dur dur.
Koy koy koy.
Muhammed.
Geliyorum. Baram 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 baram.
Unutma. Bunlar kaza arabası test.
Geldim. <laughs> O alan çok güzel durdu.
Kaza test arabası diye. Ama bagajın açık kalmış bu arada. Sonra kapatırız. Ya bu arada arkadaşlar. Tamam. Oha lan.
<laughs> Neyse boşver.
Neyse kapalı kalsın. Evet arkadaşlar, bugün güzel birlikte kanlı araba gizemlerine başladık. Yani ben harbi buna sarabilirim arkadaşlar. Dikkat edin yani. dokuz dakikada kalacak. Aa lan baba senden daha da seni kanlı arabandan daha hızlı lan.
Koy koy.
Muhammed unutma. <laughs> Aa çok güzel park ettin lan orayı.
O alan garajı, garajın içini görüyorum.
Garajın içi bomboş bu. Evet arkadaşlar, kanlı arabalar bu arada.
Garaj kapısı açık mı? Açıkmış.
Muhammed bu arada unutma. Kanlı arabalar çarpış test arabası değil mi bu arada?
Ben çıkamıyorum buradan.
Neyse Muhammed, ben de gireceğim zaten. Burada konuşacağız. Çünkü polisler eğer bu kanlı arabaları duyarlarsa hemencik de otoparka çekerler. Tamam mı?
Gel karşıma geç, öyle konuşalım.
Arkadaşlar bu arada unutmayın, bu kanlı arabalar çok tehlikeli diye polisler çekip götürebilir. Bu yüzden polislerden burada saklıyoruz. Yani annem onlardan da saklıyoruz. Muhammed bu arada unutma.
Benim arabamın cilası daha iyi. Ben daha dün cilaladım.
Ben hiç cilalamadım bu arada. Kanlar kalsın. Muhammed polisler gitti, gidebilirsin. Oğlum polisler eğer bu arabaları görseydiler şu anda bitmiştik değil mi oğlum?
Allah, çıkamıyorum ben.
Senin araba birazcık sorumlu olmalı neyse.
Allah. Geçme. Allah ne oluyor?
Neyse arkadaşlar. Bu arada unutmayın, bu araba kaza test arabası değil. Ama ben şurada birazcık bir duracağım. Muhammed yanıma gelsene, yanımda dur. Ben şu anda. Işıklarım niye açık benim? Sislerimi açmayacağım. Kısalarımı açmayacağım.
Tam yanında durdum ha.
Muhammed şimdilik sen de ışıklarını kapat.
O nasıl yap? Ha.
Neyse ben tüm ışıkları kapattım.
Ben de kapattım. Kapattım mı ben? Bakayım.
Evet kapattım. Evet kapattım.
Merak etme, bende açık olsa da sorun olmaz zaten. Evet arkadaşlar.
Aa, ben böyle havalı duruyorum.
Yani İngilizceniz var mı?
Ee,
Evet arkadaşlar, bu arada unutmayın.
benim ee, bir bakayım.
İngilizce öğretmeniniz her zaman okulda oluyor mu?
Evet arkadaşlar, kanlı araba gizemi başka bir bölüme.
Bazen gidiyor.
Hadi güle güle.